Demirtaş'ı yıktın ya başka bir tane rekabetin yok senin de Allah yıksın Erdoğan.
14 bir dakika kapatma. Kapatıyor mu? Kapat elini çek. 14 senelik değil mi? 14 sene hükümlüyüm ben. İmalatçı olduk kardeş. Kaçak alkol satıyor artık ya.
Eğer kaydetmiyorsanız sizden daha adisi olamaz. Bunu da kaydedin. Vallahi ağaç katliamı yapılıyor, belediye yatıyor.
Abi 20 senedir baskı bir yasa ver yasa senden önce 10 sene önce yasa verdiler.
Vallahi bu yasa masa sıkıntı kardeş. Ben de YouTuber'ım abla. 350 bin takipçim var benim. Abi. Bir dakika var.
Hatırım hatırım kalır.
Destekçimiz var. Bir dakika kardeş. Kardeş bir dakika bir dakika. Sakin olun baba.
20 senedir bir yasa vermedin bırak belki ıslah eder.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Ya gel kardeşim gel.
Bir şey olmaz korkmayacağım. Bir dakika dur. Şimdi
Korkanın da anasını
birazcık böyle birazcık böyle yapıyor.
Belki şu çocuğa kavuşacağım. Belki de e, e, namaz kılayım, Kur'an okuyacağım. Sen yasa verme biz bunları yapamıyoruz.
Normalde her gün kırmızı balık alan bir insanım. Mesela buradan bir yol sana çıkayım. İmalatçı olduk kardeş. Kaçak alkol satıyor artık ya. Kendime yapıyorum satıyorum. Kendime satıyorum ama bu. Bizi var ya perperişan ettiler kardeş ya. Bir tane fiyat 12 buçuktu. Anamı dinimi kaydılar benim.